Hoş geldiniz okulumuza.
Nasılsınız? Hoş geldin bakalım delikanlı. Hoş geldin. Bizler tabii sizin üzüntülerinizi biliyoruz. Bunlara bir nebze olsun merhem olabilmek adına Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bir hafta 10 güne aşkın bir süredir bir planlama yapıyoruz. Farklı okullarımızda, yani sizin konaklamalarınıza yakın okullarımızda planlamalar yaptık. Öğrencilerimiz kendi okullarında gibi İnşallah burada olacaklar. Bu konuda bir tereddüt asla yaşamayın. Öğrencilerimizin hem yani ihtiyaçları anlamında hem buradaki eğitim öğretim faaliyetleri noktasında yani çocuğumuz nereden bıraktıysa oradan devam edecek. Tabii bunun yanında rehber öğretmenlerimizle zaman zaman çocuklarımız yine kendi sınıf öğretmenleriyle şeylerimiz de olacak ama biz hızla normalleştirme adına sizlere de inşallah velilerimiz olarak destek olacağız. Bu çocuklar da bizim canımız, ciğerimiz, bizim her şeyimiz. Yani biz de sizler gibi anne babayız. Bizim de aynı şekilde çocuklarımız var. Bu çocuklarımız için hiç endişe etmeyin. Şu anda Denizli'nin en güzide okullarından bir tanesindeyiz yani. Geldin güzel kızım. Burada da inşallah 4. sınıfta olacaksın.
Lina'nın bir de çok şeker kardeşi var.
Ha, Allah'a emanet olun. Senin adın ne?
Yakup Demir.
Yakup, sen kaçıncı sınıfsın?
4.
4. Sen nereden geldin?
Hatay.
Hatay'dan. Hatay'ın neresinden geldin? Hangi ilçesinden yani? Antakya'dan geldin. Tamam mı? Senin adın nedir? Alperen, sen nereden geldin? Maraş'tan geldin. Hoş geldin oğlum. Aslan oğlum. Küçük hanım hoş geldin. İsmin nedir? Efendim?
Zeynep Erkan.
He Zeynep. Sizler?
Babası annesi.
Babası annesi maşallah. Sen kaçıncı sınıfsın? Bir. Hoş geldin. Çok güzel bir okula geldin. Yeni arkadaşların olacak. Berat hoş geldin. Kaçıncı sınıfsın? Birinci sınıfsın. Hangi ilimizden geldin Berat? Yani Hatay'dan mı, Maraş'tan mı, Adıyaman'dan mı?
Maraş.
Maraş'tan geldin. Hoş geldin aslan oğlum. Hoş geldin. Senin adın nedir?
İrem.
İrem mi? İremciğim hoş geldin bakalım. <laughs> Bentenli ha? <laughs> Evet. Evet. Aslanım al bakalım. <laughs> Paşam bu senin. Bu da senin. Heh.
D dedim. D yukarıda. E, E hangisi?
Gel. Hocam gidelim şöyle bir sınıfa.
Tabii ki. Bu artık arkadaşınız da sizinle beraber bu sınıfta okuyacak. Ne güzel bir kız değil mi? Evet. Alperen nereye oturtuyoruz Ayşe öğretmen?
Hemen Gökalp'in yanına alalım seni.
Öyle mi?
Gel. Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Alperen'i de oraya alıyoruz. Birazcık daha öne çekecek. Tamam hocam, şimdilik şey yapma. Evet çocuklar, şimdi bir arkanıza yaslanın bakalım. Hadi herkes arkasına yaslansın, beni bir görsün. Cumartesi. Bugün 2022-2023 eğitim öğretim yılımızın ikinci dönemine bugün başlıyoruz. Tamam bakalım. Oldu. Hadi dersinizi çok bölmeyelim. Size iyi dersler. Herkes birbirini çok seviyor. Doğru mu? Haydi hoşça kalın bakalım. Hadi sağlıkla kalın. Hadi bakalım. Bundan sonra inşallah sizinle beraber olacak çocuklar, tamam mı? Sizler de ne yapacaksınız? Birlikte kucak açacağız. Hep beraber artık oyunlar oynayacağız burada birlikte. Burası herhalde. Gel bakalım Berat'cığım. Evet. Şimdi çocuklar bugün artık 2022-2023 eğitim öğretim yılımızın ikinci dönemi bugün başlıyor. 20 Şubat 2023 tarihinde. Özledik mi okulları? Arkadaşlarımızı özledik mi? Öğretmenimizi özledik mi? <laughs> Ne güzel, ne güzel. Biz de sizleri çok özledik. Evet. Arkadaşlarım merhaba diyorlar size.
Ömer Asaf bir tane daha öğrencimiz var bizim. İki tane Ömer Asaf.
Evet. Öyle mi?
Ömer Asaf gel bakalım.
Aa, gel bakalım gel. Ben şöyle iki Ömer Asaf'ın arasında durayım da bir dilek tutayım şöyle.
Evet.
İnşallah o dileğimiz de ne olsun? İki Ömer Asaf'ın arasındaki dileğimiz Allah vatanımıza, milletimize, insanlığa hiçbir zaman bu şekilde bir doğal afet, sıkıntı yaşatmasın diyelim. Evet değerli arkadaşlarım, günaydın. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun inşallah. 2022-2023 eğitim öğretim yılının ikinci dönemini bugün biraz tehirli de olsa, bir iki haftalık bir tehir de olsa bugün başlıyoruz. Tabii afet oldu. Büyük ölçekli bir afet oldu. Tabii Rabbim daha büyüğünden hıfzıyla muhafaza eylesin. Yani duamız budur. Bölgemize gelen, okulumuza gelen öğrencilerimize, onlara gerekli altyapıyı sağlamak, onlara gerekli rehberliği yapmak. Herkes elinden geleni yaptığı zaman zaten bizden beklenen de bu. Bizler Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ailesi olarak dün itibariyle ben tabii sizin okulunuzla dahil okulları bir gezdik ve 850 öğrencimiz var bugün itibariyle sisteme dahil olan. Bunlar farklı işte okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise gruplarında değerli arkadaşlar. Genelde KYK'da kalıyorlar. Bu öğrencilerimizin servisini, yemeğini, hangi öğrenci hangi okula gidecek bunların tanımlamalarını yaptık değerli arkadaşlar. Okulları kimler özledi? Hepimiz özledik değil mi?
Evet.
Öğretmeninizi de özlediniz mi?
Evet.
Bence de yani okulumuz.
Ben seni de özledim.
Beni de mi özledin? Teşekkür ederim.
Ben de.
Evet.
Ben de.
Şimdi çocuklar artık böyle biraz tatilimiz uzadı ya. Arkadaşlarımızı da özlemiştik artık. Bundan sonra ne yapacağız? Oyunlar oynayacağız, resim yapacağız, şarkılar söyleyeceğiz beraber. Tamam mı?
Ama
Bugün bizim sınıfımıza misafir gelenimiz var mı?
Evet, Abdüllatif geldi müdürüm bugün.
Öyle mi? Hoş geldin bakalım ya Abdüllatif. Sen nereden geldin? Antakya'dan geldin. Hoş geldin. Sevdin mi arkadaşlarını?
Hatta depremden de.
Depremden mi gelmiş?
Evet, ben annem anlattı bana.
Ha.
Evet, bana da.
Ha.
Bu işte zorlandı.
O benim adım bak burada.
Aa, o ne peki? O ne peki?
Bak, içinde de kırmızı bir şey var değil mi?
Evet. Misafirlerimiz kimler?
He.
Hemen ben tanıtayım. Ömer Selim geldi.
Hoş geldin bakalım.
Ertuğrul geldi. Suhayip geldi.
Ne haber kız? Nasılsın?
Sayarım hocam bunları.
He? Sen bizi sevdin mi? Biz seni çok sevdik.
Evet.
Tüm okul öncesi öğrencilerimize yemeklerini Denizli'mizde ücretsiz olarak vereceğiz. Taşımalı gelen öğrencilerimize de okullarında taşıma merkezlerinde yemek vereceğiz. Hazırlıklar da gayet güzel. Bunları öğrencilerimize pırıl pırıl personelimiz hazırlamış. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Müdürüm, biz de Pamukkale olarak bugün itibariyle 6000 öğrencimize ücretsiz yemek vermeye başlıyoruz.
Sağ olsun. İnşallah. İnşallah.
Her şeyimiz hazır.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere, ekibe, arkadaşlarımıza.
Biz teşekkür ederiz desteklerinizden.
Sağ olsunlar.